Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Fransa Ligue 1'in 5. haftasının açılış karşılaşmasında Lorient, Lille'i konuk etti. Mücadele Lorient'in 2-1'lik üstünlüğüyle sona erdi. Milli futbolcumuz Burak Yılmaz, Lorient deplasmanındaki performansıyla maçın önüne geçti. Burak Yılmaz'ın maçta rakip fileleri havalandırması kısa süre içerisinde sosyal medyada gündem oldu. Lille, Fransa Ligue 1'de 5. haftanın açılış karşılaşmasında Lorient'e konuk oldu. Kritik mücadele Lorient'in 2-1'lik üstünlüğüyle tamamlandı. Burak Yılmaz maçtaki görüntüsüyle dikkat çekti. Burak rakip fileleri de boş geçmedi. Sosyal medya kullanıcıları Burak Yılmaz'ın bu performansını yorumladı. Lorient Lille mücadelesinin ilk 11'inde iki milli futbolcumuz yer aldı. Burak Yılmaz ve Yusuf Yazıcı, Lille'in Lorient ile deplasmanda oynadığı karşılaşmaya ilk 11'de başladı. Mücadelenin 7. dakikasında Lorient öne geçti. Lorient'e buluştuğu topta düzgün bir vuruşla takımını üstünlüğe taşıyan golü kaydetti. Bu golle birlikte skor Lorient lehine 1-0'a geldi. Hızlı gelişen Lille atağında topla buluşan Burak Yılmaz, rakip ceza sahası içerisinde yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi, mücadelenin 24. dakikasında beyaz noktayı gösterdi. Burak Yılmaz'ın hazırladığı pozisyonla birlikte Lille penaltı kazandı. Milli futbolcumuz Burak Yılmaz, yerde kaldığı pozisyon sonrası topun başına geçti. Golcü oyuncu, düzgün bir vuruşla takımı adına skora dengeyi getiren golü kaydetti. 25. dakikada tabelada 1-1'lik eşitlik sağlandı. Karşılaşmanın ilk yarısının kalan süresinde gol sesi çıkmadı. Lauriente ve Burak Yılmaz'ın karşılıklı golleriyle mücadelenin ilk yarısı 1-1'lik eşitlikte sona erdi. Karşılaşmaya ilk 11'de başlayan bir diğer milli futbolcumuz Yusuf Yazıcı, 75 dakika sahada kaldı. 24 yaşındaki 10 numara yerini Jonathan David'e bıraktı. Kalan sürede Kanadalı futbolcu görev yaptı. Karşılaşmanın son anlarında Moffi sahneye çıktı. Tecrübeli futbolcu 87. dakikada Lorient'i 2-1'lik üstünlüğe taşıdı. Kalan sürede başka gol sesi çıkmayınca, Lorient karşılaşmadan galip ayrıldı. Lorient deplasmanında fileleri havalandıran Burak Yılmaz, 2021-2022 sezonundaki 3. golünü kaydetti. 36 yaşındaki santrafor bu sezon rakip fileleri sadece deplasman maçlarında havalandırdı. Burak, Metz ve Saint-Étienne deplasmanlarının ardından Lorient'i de boş geçmedi. Futbol severler de Burak Yılmaz'ın bu performansının ardından sosyal medyada çok sayıda yorum yaptı. İşte o yorumlardan bazıları.
Burak Yılmaz, milli takımda topu aya vuruyor, Lille'de kaleye. Milli takım maçlarında ayağında top tutamayan, sürekli kaleye sırtı dönük oynayan, yüzünü dönemeyen Burak Yılmaz, Lille'de leblebi gibi gol atıyor. Burak Yılmaz, Lille'de hemen bir gol attı. Keşke bu performansı milli takımda da gösterseydi. Burak Yılmaz, Lille hayat veriyor. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.